Oğlum nereye atıyor lan? Oynak burada burada.
Şu an tam oynağın içinde.
Şöyle. Şöyle yap, böyle böyle.
Sana mı geliyor abi? Geldi zaten.
Ağır ağır.
Kusura bakma, özür dilerim.
Hiç aksiyon verme. Dümdüz ağır ağır ha.
Aldı. Uf, çok güzel. Aldı.
Suat'ın tabii.
Oh. Paşa'ya bak be. Paşa'ya bak Murat Bey.
Buraya mı atladı lan?
Yakaladım oğlum. Baksana boya bak. <laughs>
Ne aldı?
Aa, bir tane de sende mi var? Bende de var.
Gel gel.
<laughs> Gel.
Bakalım kiminki büyük arkadaş?
Onunki daha büyük.
Abi benim.
Bu büyük daha büyük lan, sen de nerede?
Ben rapalayla oynaktan aldım.
O beni gıdıklamaz, adam büyük aldı arkadaşlar. Yan yana.